Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Son zamanlarda videolarıma gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yorum, yorum ve beğenileriniz için de çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen takipçilerimize de hoş geldiniz diyorum. Ben bugün yine rutin açılımlarımdan birini yapacağım. Yansıma açılımı, yani şu yansıma dediğim, aklınızdaki kişi size nasıl görünüyor ya da kendini size nasıl gösteriyor ama aslında ne durumda, bunu yapacağımız bir açılım olacak. Net cevap almak için de tek desteden ilerleyeceğim arkadaşlar. Bu tarafa aklınızdaki kişinin <clears throat> size kendini nasıl yansıttığı ile ilgili, bu tarafa da aslında ne durumda olduğu ile ilgili. Yani bakacağız bakalım doğru mu gösteriyor size, doğru mu yansıtıyor kendini ya da siz onu doğru mu anlıyorsunuz? Aslı nedir? Bunlara bakacağımız karşılaştırmalı bir açılım olacak arkadaşlar. Açılım kolektife yönelik ve zamansız zamana, ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. Evet, ben kartlarımı seçmeye başlıyorum. İsterseniz siz bu kısımları ileri sardırabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de benimle kalabilirsiniz. Şöyle kendini gösteren kartları alıyorum. Şöyle yapayım, görünsün. <clears throat> Katina sandık destem, modern klasik tarot destemi kullanıyorum. Katina sandık destemden ve Emotions destemden de yardım alacağım. Sesime de ne oldu bilmiyorum. Gayet iyiydi açarıma oturana kadar. Şöyle yapayım. Evet, bu taraf size e, bu taraf size nasıl göründü? Bu taraf aslında nasıl oldu? Burada soru işareti geldiği için bir kart daha çekiyorum. Evet, hayır ve zaman gibi üç tane soru işareti var burada. Bakalım neye evet diyor ya da neye hayır diyor ya da neyi zamana bırakıyor. Netleştirelim.
Emotions destemden de seçtim. Devam ediyorum. Size enerjisini nasıl yansıtıyor? Ama aslında enerjisi ne durumda sizinle ilgili olarak tabii ki. Niyetleri sonra çekeriz. Evet, böyle başlayabiliriz şimdi arkadaşlar. Ben hazırım. Şimdi bu tarafla başlıyorum. Önce size kendini nasıl yansıtıyor, nasıl gösteriyor ya da siz onu nasıl görüyorsunuz? Bir bakalım. Size kendini çok öfkeli gösteriyor olabilir. Volkan'ın ruhuyla geldi. Yani içinde böyle bir türlü anlatamadığı bir takım duygular var. Belki engellediniz, bilemiyorum. Belki konuşmak, anlatmak istemiyor ama burada duygularının ve düşüncelerinin patlamak üzere olduğunu, yani belki de uzun bir suskunluk dönemi. Mesela siz böyle görüyorsunuz. Hani bu suskunluk diyorsunuz ki onun canına yetti. İşte engelledim her yerden diyor olabilirsiniz ya da kendisi uzaklaşmış olabilir. Önemli değil ama hani sanki aranızda bir iletişim yok da ya da varsa da bunları size bir türlü aktaramıyor. İzin vermiyorsunuz ya da aktarmıyor ama içinde biriktirdikçe de patlamak üzere. Yani şu anda diyorsunuz ki o çok öfkeli ve sinir içinde. Ee, ve bu bütün e, benliğini de ele geçirdi, yani öfkesi, siniri. E, şu anda ben onu deli ettim diye düşünenleriniz var eminim. Ya da e, işte arıyordur, cevap vermiyorsunuzdur gibi. Yani sinirli ve gergin olduğunu düşünüyorsunuz ama tabii ki bu size dair olmayabilir. Bir kısmınızda da kendi hayatıyla ilgili bir sinirli olma, bir öfkeli olma, bir patlamak üzere, yani volkan gibi patlamak üzere olma sürecinde olabilir. Bakalım şimdi düşünceleri size nasıl yansıyor arkadaşlar. Şunu alalım. Şimdi bir birliktelik için çaba gösterdiğini düşünüyorsunuz. Tabii bu birliktelik sizinle mi ilgili, bir başkasıyla mı ilgili açılımın devamında göreceğim. Ee, zor durumda olan bir birliktelik, bir ilişki. Ee, belki bir takım tavizler verilmesi gerekiyor. Belki bir takım ödünler verilmesi gerekiyor. Onunla ilgili diyorsunuz ki çaba içinde, yani uğraşıyor, çok mücadele ediyor bu ilişkiyi düzeltmek için diyorsunuz siz. Devam edelim. Ya da kendisi size böyle diyor, yani ben evet ilişkimiz iyi gitmiyor ama ben bunu düzeltmek için çok çaba gösteriyorum da diyor olabilir size. Bakın uçurumun dibine gelmiş bir ilişkiniz olabilir onunla. Ee, geçmişe nostalji yaptığını, geçmiş günlere dönmek istediğini düşünüyorsunuz siz. Yani uçurum e, bizde hani aşağıya düşse mesela e, ilişki tamamen biter. Henüz bitmemiş ama burada böyle sallantıda, çalkantılı ilerleyen bir ilişkiniz var onunla, öyle görüyorum. Geçmişteki mutlu, huzurlu günlerinizde özlediğini düşünüyorsunuz siz.
İlişkinizi kurtarmaya çalıştığını, geçmişteki bu uçurumun kenarına gelmiş ilişkiyi geçmişteki günlere döndürmek istediğini düşünüyorsunuz. Ve diyorsunuz ki kıskançlığı da var. E, bu kıskançlık da onu yiyor, bitiriyor. Kafasının içinde sürekli işte beni uzaktan takip ediyor, işte beni kıskanıyor. E, bu onda öfkeye neden oluyor. Şuradaki hani Volkan da aynı şeyi anlatıyordu ya, belki bu kafasında biriktirdiği öfkeyi size bir türlü yansıtamadığını, belki onu kıskandırmaya çalışıyor olabilirsiniz mesela bir takım paylaşımlarınızla. E, ya da gerçekten de kıskanıyordur dediğiniz gibi. Yani sizi kıskandığını, e, geçmişe dönmek istediğini ve bu ilişkiyi kurtarmak için de çaba gösterdiğini düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ya da size böyle söylüyor. Yani diyor ki ya siz böyle tahmin ediyorsunuz ya da direkt size bunu bu şekilde kendi söylüyor. İlişkimizi kurtarmaya çalışıyorum. Evet, bir uçurumun kenarına geldik ama oradan aşağıya düşmeyeceğiz. Eski güzel günlerimize döneceğiz ve ben seni çok kıskanıyorum. Bu da beni yiyip bitiriyor. Bu şekilde de konuşuyor olabilir size. Devam edelim. Evet, duygularında e, size bir bağımlılığı olduğunu, bakın hem şeytan hem bağımlılık, yani ikisi de aynı şeyi anlatır. Size bağımlılığı olduğunu, sizden uzak durmak istese bile geri duramadığını, sizden bir türlü kopamadığını, sizde mesela tensel uyumu yakaladığını e, ve bundan da mutlu olduğunu düşünüyorsunuz. Hani o benden uzağa gidemez. Evet, bana bağımlılığı var. İşte beni çok beğeniyor, benden çok hoşlanıyor ya da beni çok seviyor ve bana tutkuyla bağlı diyorsunuz. Ya da dediğim gibi bunlar onun cümleleri olabilir yani. Sana tutkum çok, ben senden uzak duramam da diyor olabilir. Bakın tılsım onlusuyla da bir tamamlanma enerjisine girmek istediğini, sıfırdan başlamak istediğini sizinle ve tamamlanmak istediğini, yani bu yarım kalan ilişkiyi ya da hiç başlayamamış bir ilişkiyi e, sona erdirmek, yani sona erdirmek derken bitirmekten bahsetmiyorum. Tamamlamak, olgunlaştırmak, ilişkiyi yaşamak e, ve burada maddi manevi bir birliktelik, huzur içinde, refah içinde. Yani aslında diyorsunuz ki bu ilişkide hani bizim bu sorunlarımızdan çok yoruldu. O böyle hani masum bir, yani çocuk gibi böyle yeniden doğmak gibi düşünün. Bir ilişki istiyor. Her yönüyle tam, eksiksiz bir ilişki istiyor. Kendisi de tabii bunları söylüyor olabilir size. Devam edelim. Evet, bakın burada onun mesela aranıza giren kişiler olabilir. Bu kişileri hayatından çıkarmak üzere olduğunu düşünüyorsunuz. Yani sizin ilişkinize engel olan her kimse arındığını, kötülüklerden, belki toksik durumlarından, belki bağımlılıklarından, burada da şeytan kartı geldiği için kötü alışkanlıklarından arındığını, arınmaya çalıştığını ya da aranıza giren, aranızı bozan diğer kişilerden, bu aile olur, arkadaş olur, sevgili olur, artık bilemem. Hani durumunuza göre alın. Onlardan da artık kurtulmaya çalıştığını ve bunun için de bir takım adımlar atmak üzere olduğunu ama bir şeyleri de bekliyor. Yani henüz daha o adımları atamaz ama ben biliyorum yani. Belki de diyorsunuz ki yeni yeni anlamaya başladı o insanların bizim ilişkimize zarar verdiğini mesela.
Ya da o sıkıntı her neyse bunu yeni yeni anladı. Evet ama ileride hani niyetine de girdi. Bunları biraz arındırması, hayatından çıkarması zor olabilir. Ama belli bir süreç sonunda da bunları yapacak diyorsunuz. Ya da size kendisi diyor ki ben sana tutkuyla bağlıyım, senden kopamıyorum, seninle artık tamamlanmak istiyorum, ee, yeniden başlayalım istiyorum. Mesela bir kopukluk yaşadıysanız ya da hiç başlamamış platonik bir durumdan bahsediyorsak, yani platonik izleyicilerim de var. E, siz, seninle hayata yeniden başlamak istiyorum, ilişkiye başlamak istiyorum. Evet, bize engel olan aile var, arkadaş var, artık kim varsa e, onlardan da zamanla kurtulacağım, onları da temizleyeceğim ve biz bir araya geleceğiz. Ya da aramıza giren herhangi bir sorun, yani bizi üzen, bizi yoran, bizi ayıran engelleri ortadan kaldıracağım. Ama bir biraz da zamanı var, yani bu biraz zaman alacak, süreç alacak diyor size. Yani ya siz bunları böyle görüyorsunuz arkadaşlar, böyle görünüyor size yani, ya da direkt bunları size bu şekilde söylüyor. Sizinle ilgili niyetleri size göre ne acaba? Sizinle ilgili niyetleri size göre ne? Yani ya da size hangi niyetlerde olduğunu söylüyor bakalım. Aslına bu tarafta bakacağız arkadaşlar. Evet, devam edelim. Işık, bakın sizi aydınlatacağını, artık hani tünelin sonunda bir ışık olduğunu, hani bu sorunlardan, bu sıkıntılardan kurtulmaya ve kurtarmaya niyetli olduğunu, suyla evet arınmak, yani burada da arınmaktan bahsettim, süpürge kartı gelmişti. Hani toksik durumlardan, toksik kişilerden arınmak, hani su gibi olmak ve arınıp temizlenmek niyetinde olduğunu ve ebediyen de sizinle kalacağını düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yani aranızı bozan her kimse bunlardan uzaklaşıp onları temizleyip ve sıkıntıları, yani kimse olmayabilir mesela sizin ne bileyim e, anlaşamadığınız bazı konular vardır. E, ortak bir noktada buluşamıyorsunuzdur. E, bunları da artık düzeltmek üzere, yani buna niyetlendiğini ve ebediyen de sizle kalacağını düşünüyorsunuz. Peki ya da size böyle söylüyor. Peki bakalım öyle mi arkadaşlar? Bir bakalım. Şimdi enerjisi size volkanın ruhu, çok öfkeli, sinirli, bir türlü istediklerini yapamamaktan kaynaklı gerginlik içinde görünüyordu. Öyle miymiş size? Size çölün ruhu. Evet, size de kavuşamamaktan gelen üzüntü içinde aslında. Siz öfkeli ve sinirli görüyorsunuz ama burada aslında kavuşamamaktan kaynaklı e, susuz kalmak, hani çölde nasıl susuz kalır? E, bir türlü size adım atamamaktan, bir araya gelememekten kaynaklı üzüntüsü var ama bu süreçte de e, ilahi güçlere, yani Allah'a yaklaştığını, işte duaya geçtiğini, belki toksik durumlarını bıraktığını düşünüyorsunuz ve diyorsunuz ki, aslında demiyorsunuz, gerçeği şu, e, sizin dedikleriniz buradaydı. E, o şu anda bir tekamül sürecinde arkadaşlar.
Siz mesela ayrı veya dargın veya hiç başlamamış olabilirsiniz. Ee, hani durumu nedir falan diye merak ediyorsanız aslı bu. Yani üzgün, sizle bir araya gelememekten dolayı üzgün. Bol bol da dua ettiğini söyleyebilirim. Bakalım gerçek düşünceleri neymiş sizinle ilgili. Bakın çok büyük, müthiş bir pişmanlık var burada. Üzüntü var. Uykusuz geceler var. Sizin dostluğunuzu da kaybetmiş olabilir arkadaşlar. Sadece sizi değil, hani dedim ya uçurumun kenarına gelmiş bir ilişkiden bahsediyoruz ve çok çaba göstermek niyetinde diyorsunuz siz. Hani uğraşsın bakalım, düzeltsin diyorsunuz. Bence öyle. Ee, burada da bunu yapmak biraz zor gibi, yapmadığı için bir pişmanlık olabilir. Bu noktaya getirdiği için bir pişmanlık olabilir. E, dostlukla da hani sizinle bari hiç olmazsa hani dost kalalım gibi de bir e, enerjisi var ya da bir barışmakta anlatabilir yani bu dostluk kartı barışmaktan da bahsediyoruz diye düşünüyorum. Bakın şimdi burada bir tılsım kralı. Burada hayır gelmişti, bir kart daha çekmiştim. Neye hayır? İhanete hayır diyor arkadaşlar. Hmm. Şimdi aklınızdaki kişi toprak grubu olabilir. Boğa, Başak, Oğlak değilse de böyle iyi bir işi olan, kadın erkek önemli değil, iyi bir mevki olan, e, maddi geliri iyi olan, konforu yerinde güven veren bir kişiliktir. Biraz ağır hareket eder, biraz da egoludur. Mesela sizin aranıza böyle ihanetle ilgili bir durum, bir kişi girdiyse sizin ilişkinizde e, buna hayır diyor. Yani ben böyle bir şey yapmadım. Ben böyle bir şey yapmadım. Hayır, yani ihanet hayır. Ya da yaptı ben biliyorum eminim diyorsanız da ona bundan sonra yapmamak niyetinde. Yani artık bu toksik durumuna son vermek niyetinde ki burada suyla arınmaktan da söz etmiştik. Hani ve süpürgeyle de hayatından çıkması gereken kişileri veya şeyleri temizleyeceğini görmüştük. Burada da mesela çok böyle duygu tutkuları hareket edip de sizi ihanete uğrattıysa, ama ihanetin de çeşitleri var. Yani illa bir aldatmaktan söz etmiyor olabiliriz bir başkasıyla. Yalan söylemek, arkadan iş çevirmek gibi ihanet türleri de var biliyorsunuz. Ee, belki başkalarıyla birlik olup size oyun oynamak gibi falan. Artık bunları yapmayacağını söylüyor yani açıkçası. Biraz değişmiş gerçekten de. Tekamül sürecinde ya zaten. Siz de evet, kadın erkek olun önemli değil. Ateş grubu olabilirsiniz. Koç, aslan, yay değilseniz de böyle cabbar birisiniz. Tuttuğunuzu koparırsınız. Arkadaş canlısınız, eğlencelisiniz, hareketlisiniz. Öyle sakin, sessiz, içine kapanık biri asla değilsiniz. Ee, çok okuyan biri de olabilirsiniz. Yani çok entelektüel, e, genel kültürü yüksek biri de olabilirsiniz. Tuttuğunuzda koparırsınız arkadaşlar. Ee, burada sizi özlüyor. Görüyor musunuz? Sizi özlüyor. Yani siz o kadarını tahmin etmiyordunuz. Belki ilişkiyi kurtarmak için işte çabaya giriyor, beni kıskanıyor. Belki de ediyordunuz. Yani kıskançlık evet özlemekle de ilgili olabilir ama sizi gerçekten de çok özlediği bir süreçte.
Evet, devam edelim. Hazine ve kıyamet. Şimdi kendi içinde bir uyanışa geçmiş. Yani kıyamet bir uyanışı anlatır. Kendi içinde bir uyanışa geçmiş ve kendi içindeki hazineyi keşfetmiş. O nedir? Zamanında sizi bırakıp giden bir insansa bu, artık size geri dönmek, sizin kıymetinizi anlamak, size olan sevgisini fark etmek, sizsiz yapamayacağını anlamak gibi şeyler. Yani sizi hazine gibi kıymetli ve değerli görüyor. Bunun uyanışını yaşamış. Zaten şu kart bize tüyoyu verdi, yani ipucunu aslında e, tekamül sürecinde şu an size yaşat, yaşattıkları da onun sınavı ve tabii ki sizin de sınavınız, karşılıklı bir tekamül sürecindesiniz. Öyle görünüyor arkadaşlar. Evet, kendini keşfetmiş, sessizce iç dünyasına yönelmiş ve sizinle ilgili duygularını, düşüncelerini netleştirmiş biri var. Ve burada hızlanmak kartı var. Hızlı bir iletişim, hızlı, hızlıca yanınıza gelmek gibi e, hisleri var, düşünceleri var yani. Size adım atmak, size gelmek. Devam edelim, sonunda toparlayacağım. Ay ne kadar güzel geldi. Güneş ve yıldız arkadaşlar yan yana geldi. Siz onun dileğisiniz. Bir şans daha istiyor. Hiç başlamadıysanız şans istiyor. Kara bulutları dağıtmak istiyor. Güneş barışmaktır, kavuşmaktır, sıkıntıların çözülmesidir. Hani aydınlığa çıkmaktır artık, bir ferahlamak, bir rahata ermektir. Ee, siz bunun O siz onun dileğisiniz. Şu kartı kapatacağım. Ee, biraz açık çizim. Ee, YouTube bazen sıkıntı çıkarıyor. Arkadaşlar siz onun yıldızısınız. Yani size gelmek istiyor. Şimdi toparlayacak olursak, evet bir ayrılık söz konusu. Bir uzaklık söz konusu ya da hiç başlayamamak söz konusu. Aklınızdaki kişi toprak grubu olabilir ya da siz toprak grubu olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi ateş grubu olabilir ya da siz ateş grubu olabilirsiniz. Zamanında bir ihanete uğramışsınız. Artık her çeşidi olabilir bu ihanetin. Bundan kaynaklı müthiş pişman. Belki de siz ilişkiden önce çok iyi iki arkadaştınız ya da ilişki sırasında da çok iyi anlaşan iki de arkadaştınız aynı zamanda, hem sevgili hem arkadaş. Bunları kaybetmek, sizi kaybetmek onu çok üzüyor. Çok müthiş pişmanlıklar yaşıyor. Evet, uyuyamadığı geceler, kabuslar gördüğü geceler var. Ama artık bu ihaneti size yaşatmayacağını söylüyor ve sizi çok özlüyor. Sizi ne kadar sevdiğinin uyanışına geçmiş, kendi içine dönmüş. Belki uzun bir sessizlik süreci de yaşamış olabilirsiniz ki böyle gibi. Ve bu süreçte de e, kendi içine döndüğünde de size yani kavuşmakla ilgili hızlanmaya karar vermiş biri var. Hem yıldız hem güneşle de barışmak, kavuşmak istiyor ve bir şans, bir fırsat istiyor sizden arkadaşlar ve de sistemden. Yani burada Allah'a çok dua ediyor olabilir demiştim. Aynı şey burada da var. Hani dilek dilerken de Allah'a çok yalvarıyor olabilir bir araya gelmeniz için.
Peki bunlar tabii ki duygu ve düşünceleriydi. Peki niyetlerinde ne var bakalım aklınızdaki kişinin? Aslında sizin düşündüğünüzden çok daha güçlü çıktı aklınızdaki kişi. Hani ben işte ilişkiyi onarmaya çalışıyor falan diye düşünüyorsunuz. Size bana bağlı, hani o bir yere gitmez diyorsunuz ama aslında çok daha üzgün ve çok daha da e, şiddetle istiyor sizi. Zamanı var dediniz mesela adım atmasının. Hani hayatındaki toksik durumlardan kurtulmasının belli bir zamanı var dediniz. Burada da hız kartı geldi. Sanki o kadar da değil yani, hızlı hareket edecek gibi. Bakalım şimdi niyetlerinde ne varmış? Hayalleri var arkadaşlar. Herhalde hayallerine kavuşmak. Evet, aşıklar. Yani size doğru aşka bir adım atmak ama beklemek. <laughs> Asılmış adam, biraz haklı mısınız acaba? Arkadaşlar burada aşkı seçmek var. Bir karar, aşka dair karar sizinle. Hayali sizsiniz ama beklemek. Peki neden beklemek niyetindesin? Ee, başlamadan önce iyice bir aydınlanmak istiyor arkadaşlar. Şu süreçler çıkmasa çok memnun olacağım. Yani anın enerjileri çok güzel. Anında hemen eyleme dökülse müthiş olacak aslında. Evet, bir kaosa neden olmaktan korktuğu için biraz bekletecek arkadaşlar. Yani düşünüp biraz daha doğru adımları atmayı tercih ediyor diye düşünüyorum. E, çünkü asılmış adam da hani bir aydınlanma sürecidir. Kartlarım görünüyor mu? Görünüyor. E, bir aydınlanma sürecidir. Hani bir netleşme sürecidir. Zaten burada e, kıyamet kartıyla da bir uyanışa geçmekten söz etmiştik. E, belki hala hani kendini keşfetme dönemi de olabilir ama başlatmadan önce iyice bir netleşmek, şu konuda değil ama e, sizi sevip sevmediğiyle ilgili değil, sizi sevdiğini ve özlediğinin gayet farkında. Zaten burada aşkı seçmek var yani ve hayalisiniz siz onun ama e, bu başlatma e, enerjisine girdiği zaman ilişkiyi bir kaosa neden olmaktan korkuyor. Yani sizin belki onu reddedeceğinizden ya da belki bir takım sorunları aranızdaki çözmeden geleceğinden kaynaklı biraz daha hani bir çözüm yolu aramak var burada aslında. Duygularını, düşüncelerini tartmak değil, e, tamamen bir çözüm yolu, e, sizi de ikna edebilecek ve o ilişkiyi ebediyen yaşayacak, yaşamak için bir takım adımlar planlıyor arkadaşlar. Niyetlerinde bu var. Peki. Şimdi Rumi'den birer mesaj alalım. Bir tane aklınızdaki kişi için, bir tane sizin için, bir tane de sonuç mesajı alalım. Rumi'cim, bir tane aklımızdaki kişi için istiyorum derken şu yapıştı. Kılıçların altılısı, ey ruh ait olduğun diyar ötedir, nehrin diğer yakasına geç diyor. Yani şu anda yanlış yerde duruyor. Ee, sizin yanınızda olması gerekiyor. Çünkü ait olduğu diyar burası. Size doğru bir yolculuk yapması gerekiyor. Bu yolculuk, evet, şehir ülke mesafesi varsa aranızda, evet. E, değilse de yanınıza gelmek, ilişkiyi başlatmak ya da yeniden başlatmak küsseniz. Bakalım size hangi mesaj geliyor?
Kadehlerin sekizlisi. Ey aşıklar, <laughs> dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Güldüm çünkü ikisi de hareket yolculuk kartıdır. Ee, sizin de bir takım, e, belki sizin de yer değiştirmeniz gerekecek ya da bir kısmınız da böyle ya da ortak bir yerde buluşmak söz konusu olabilir. Yani ikinizin böyle ayrı şehirlerdeyseniz ortak bir yerde buluşma, bir yere gitmek gibi, birlikte gitmek de olabilir bir yere, yani bir tatile çıkmak gibi. E, bu yolculuğu yaparsanız zaten e, o cennetin davulu kulağımda çalıyor diyor. Yani size mutluluk vaat ediyor, cenneti vaat ediyor, e, güzellikleri vaat ediyor. Evet, iki tarafında bir yola çıkması gerekiyor. Bu manevi yolculuk da olabilir. Yani biz aynı yerdeyiz diyorsanız manevi yolculuktur ama e, farklı farklı şehirlerden de bir araya gelecek olabilirsiniz. Ya da ya da ikiniz birlikte farklı bir şehre ya da bir ülkeye, başka bir yere yani gidecek olabilirsiniz. Peki sonuçta ne olur? Sonuçta kadehlerin üçlüsü olur arkadaşlar. <laughs> Böyle oynarsınız mutluluktan. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı. Burada mutluluk var, kutlama var, sevinmek var, eğlenmek var. Ben aslında bu ilişki ve bu kişinin gelmesi sizi mutlu eder mi diye soracaktım ama sormayacağım. Rumi cevabı verdi. İçimden geçeni duydu sanki. Ve burada evet size bir mutluluk, yani çok çok mutlu olmak var hem de. E, çok da güzel geldi. İnşallah da hepiniz için böyle olsun. Peki arkadaşlar şöyle yapalım. Ne zaman gelir diyelim. Biraz bekleyecek gördük ama süreç soralım tarot, after tarotlara. Ne zaman gelir bu kişi? Bu mutluluğu ne zaman yaşarsınız? Bu aklımızdaki kişi ne zaman gelir? Bu mutluluk ne zaman yaşar? Ne zaman adım atar diyelim. on altı arkadaşlar. Şimdi bir şeyleri bitirdiği zaman, bir şeyleri temizlediği zaman burada bir, bakın onun çoğunuzda böyle, yani buraya kolektifin enerjisi yansıyor. Hayatından ya birilerini çıkarması gerekiyor, ya birisini çıkarması gerekiyor, ya bir takım kötü alışkanlıkları, toksik durumları varsa onları düzeltmesi gerekiyor. Bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor. Onu değiştirdiği zaman on altı rakamıyla geldiği için hani ayın on altısı olur, on altı gün olur, on altı hafta olur, on altı ay demeyeceğim. E, o kadar da mesafeli, uzak bir zaman diye düşünmüyorum. Zaten ben çok uzak zamanlara da bakmıyorum arkadaşlar. Enerjiler hızlı değişiyor çünkü. E, mesela on altı saat diyeyim bazılarınıza, mutluluk olsun gibi. Yani bir on altı var ve bir şeyleri değiştirdiği zaman gelecek. Peki ilişkiye ne zaman, hangi süreçlerde geçersiniz acaba? Bir de onu soralım.
yedi geldi burada da. Yedili bir tarih olabilir. Ee, belki kafasının içindeki gelgitler bittiği zaman da olabilir. Değnek beşlisiyle geldiği için. Ay pardon, değnek yedilisiyle geldiği için. Ee, arkadaşlar yedili bir tarih, yani yedi gün, yedi hafta, yedisi, on yedisi, yirmi yedisi gibi böyle bir zamanda da olabilir. Ee, böyle adımlar gelecek gibi görünüyor size. Ama tabii bu biraz e, aslında değnek kartı hızlıdır yani. Böyle çok da yedi hafta gibi diye de düşünmeyin arkadaşlar. E, çok uzak değil yani. Daha çok yedi gün, ayın on yedisi, yirmi yedisi olabilir. otuz yedisi yok maalesef. Yani bu şekilde olacak dedi kartlarım. İnşallah hepiniz için böyle olsun. Tabii ki şifa olsun. Peki ne yapalım, ne yapalım? Şunlardan çekelim. Beni bana anlat destesinden. Size sistemden mesajlar alalım bakalım. Bizi doğrulayacak mı gelen mesajlarda? Sistem size belki de dikkatli olmanızı önerecek ama müthiş de bir mutluluk vaat ettiği için Rumi, çok da endişe etmenize gerek yok diye düşünüyorum. İnşallah hepiniz için böyle olsun tabii. Hayırlıysa olsun bir de. Mutluluk sana doğru geliyor, hazır ol ve kucakla dedi. Bakın geliyor, yine gelmek, yine bir yol var, görüyor musunuz? <laughs> Yine arabaya binmiş geliyor. Ee, burada da hep yollardan bahsettim. Yani gerçekten manevi yolculuk da olabilir ama sanki bir yerden de gelecek gibi karşınıza. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. İnşallah da her şey gönlünüzce olsun. Herkesin hayrına olsun isteriz tabii ki. Yani hem birin hem bütün hayrına olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinleyip zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.